Muhammediye Camii'nin önünde köfteci Eno dayıyı gördük, durduk. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Neler var abi?
Sağ ol.
Neler yapıyorsun burada?
Köfte var, kuşbaşı var, tavuk şiş var, ciğer var.
Evet, bir köfteni yeriz abi. Bir köfteni yiyelim.
Tabii tabii. Tabii.
Ne köftesidir abi bunlar?
Bu koyun.
Koyun.
E, el yapımı.
Neresi kullanılır kö- e, koyunun?
Koyunun kaburga kısmını kullanıyorum.
Kaburgadan kıymayı çekiyorsun.
Evet. Evet.
Bir porsiyonda dört parça var.
Dört parça var.
Evet. Ekmeğini görebilir miyim?
Ekmeğimiz pide ekmek, isteyene somun ekmek. Şu an yani ekmeğimiz bu.
İki ekmek mi kullanıyorsun?
İsteyene iki ekmek böyle.
Abi ben tek ekmek isteyeceğim senden.
Yani, e, tabii tek, tabii tek ekmek olur.
Şöyle köftenin lezzetini alalım. Hı hı. Tek ekmek abi bir tane rica edelim.
O tek ekmek olur.
Bunların bakalım pişmesini bekleyelim. Bunlardan şimdi böyle sesler, kokular, dumanlar çıkmaya başladı ustam. Adana demek, sokak lezzetleri demek. Heh, ekmekler de böyle sıcak sıcak. Kaçtan kaça açıksın abi? Ne zaman gelirsin?
Ben sabah saat sekizde hazırlıyorum yani tezgahı.
Evet.
Akşam saat yedi buçuk sekiz dedim kapatıyorum.
sekizde herhalde ciğere geliyorlar değil mi sabah?
Sabah sekizde ciğere gel.
Sabah ciğer seviliyor burada.
Evet.
Akşama kadar da ne var dedik ya?
Yani kö, tavuk şiş, ciğer, kuşbaşı.
Tavuk şiş, ciğer, kuşbaşı.
Yani ciğer genelde öğleden sonra bulunmuyor.
Ciğer de burada her şey kuzu mu?
Koyun yani.
Evet. Kaç gram var abi ortalama burada et?
Ortalama bu seksen gram.
seksen gram var.
Pul biberi, karabiber, yarım bayat ekmek. Yani bir kilo etin için.
Evet. Bir kilo etin içine yarım, yani yüz gram ekmek.
yüz gram ekmek, evet.
Ortalama. Heh. Güzel.
Ondan sonra elli gram karabiber, elli gram pul biberi. Yani elli gram değil yani.
Ya göz kararı tabii şimdi, ustalık işi artık alışmışsındır sen.
Göz kararı yani bir çay kararı.
Tabii tartacak değilsin. Kaç yıllık buradasın abi?
Tartacağım da yani. Ben burada dört yıldır buradayım.
Kaç yıllık ustasın? Daha eski.
Ben yani oldu bitti ustayım yani.
He, şeyden, çekirdekten yani.
Çekirdekten
He, çok güzel. Şimdi abi bunun yancısı ne? Soğan piyazı herhalde.
Evet, usta, evet.
Soğan domates. Şimdi Adana'nın güzel yanlarından biri. Böyle köşede beklemiş, doğranmış soğan yok.
Doğrarsan eşkime yapar.
Domates tabii ki olmazsa olmaz. Burada da herhalde bu baharatları gireceksin üstüne.
Evet.
Biz Antakya'yız.
Aynen. Hatay'dan geldik hocam biz. Böyle Adana lezzetlerine hastayız ama.
Evet.
Hatay'dan sonra en çok sevdiğimiz yer ikinci evimiz diyoruz. Nasıl abi fiyatlar?
Hatta ben en uygununu ben veriyorum otuz T L.
otuz lira. Bu da otuz.
Evet.
Kuşbaşı da otuz. Hepsi otuz.
Hayır, kuş, kuşbaşı otuz beş T L.
otuz beş.
Ciğer otuz beş T L. Tavuk şiş yirmi T L.
yirmi lira tavuk şiş.
Evet.
İyi güzel. Onda ne kadar? yüz gram var mı tavuk?
Var.
yüz gram var. Güzel. Vallahi fiyatlar uygun. Vallahi öldürmedin, öldürmedin eti. Biraz daha kalsa artık suyu falan kalmazdı.
Hı.
Ee, bak dağılıyor elinde. Heh. Zerzavatı verdin. Ve bu şekilde hazır. Fiyatı da otuz lira dedik. Yerimizi de söyledik. Biz tadım kısmından devam ediyoruz. Ellerinize sağlık. Şimdi geldik bu güzelliğin tadına bakmaya. Arkada da ustam ayran dolduruyor bize. Kendi ayran yapıyormuş. Böyle ayranı taze taze yapıyor günlük. Getiriyor burada ve bitiriyor. Şöyle tadına bakalım buradan bir başlayalım. Köftenin tadı gerçekten çok lezzetli. Böyle sulu sulu. Ağzımda böyle bomba gibi patladı. Şöyle bir lokma daha alacağım. Köfte o kadar güzel ki ben bir dahaki gelişimde bir buçuk porsiyon böyle zerzavatı da, yani soğan piyazı da biraz az olur. O şekilde yiyeceğim. Burada da bardak ayranımız tanesi beş liraymış. Bunun da tadına bakalım. Tam köy işi. Hafif ekşiliği var. Benim en sevdiğim ayran çeşidi bu. Buradan çok memnun ayrılıyoruz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Mustafa Kemal Paşa bulvarında köprü üstü dönercisine geldik. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Yani abi hoş geldin.
Hoş geldiniz abim benim.
Teşekkürler.
Hoş gördük. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Bunları hep böyle mi taze taze mi kıyarsınız sipariş geldikçe?
Evet. Evet abim. Elimizde geldikçe e, tadı yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii gelir böyle bir anda on kişi yirmi kişi geliyor.
Evet. Bazen sıkıştırıyorlar.
Evet. Yoğunluk döneminde biraz hazırlık olur. Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın? İyi misin? Hoş geldin.
Çok şükür. Abi ben bir böyle bir haftadır falan şehir dışındayım. Ee, ve Hataylı olduğum için döneri çok özledim.
Tabii abi.
O yüzden geldim yanına.
Hemen yapalım abi. Doyuralım seni.
Hasret hasret vurdu abi başımıza. Şöyle güzel bir döner yiyelim. Nedir abi bu döner? Özelliği nedir bu?
Közde döner abi.
Közde döner. Şimdi burada ben butlar görüyorum.
Aynen şöyle pişmiş soğanımız var.
Burada sadece göğüs yok gibi.
Tabii tavuk, tavuk göğsü but.
But koyuyorsun.
Evet, but göğsü abi.
Böyle bakalım şöyle. Bakın arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Böyle renkten geçişlerden anlarsınız butu ve göğüsü. Burada çok bir deri yok. Ekstra deri de koymamışsın.
Yok, dere
Kendi,
Belli parlıyor
kullanmıyoruz abi.
kendi yağını kullanıyoruz biz.
döner. Ne abi?
Kendi yağımızı kullanıyoruz.
Evet.
Tavuğun e, kuyruk yağı, şey, hayvanın kuyruk yağından. Tavuğun kendi yağından bir karıştırıyoruz bunları.
Kuyruk yağı. Ha, çok güzel. Ve geldik asıl mevzuya.
Meşhur sosumuz.
Bunun meşhur sosu. Bunun içinde ne var abi?
Bunun içinde her şey var abi. Bütün baharatlar var.
Bütün baharatlar ama tabii ki önemli olan bunun oranı zaten.
Aynen.
Yani herkese bütün baharatları koyabilir.
Ha, oranı lazım.
Ama bunun güzel bir oranla lezzetini herkes bulamaz. Ne yapıyoruz abi şu an?
Abi şu an ekmeği pul biberliyoruz.
Evet.
Pul biber kimyon.
Yaptığımız klasik sade bir dönerdir, doğru mu?
Aynen.
Tamam. Ben az ekmekli istiyorum yani. Bunun bir tanesi değil mi normal?
Normalde ikisidir. Az istersen birini yaparız.
İkisi. He, bunun bir tanesiyle yapabilir misin bana, böyle tavuğun tadına varalım.
Tabii abi. Olur. Meşhur sosumuz abi.
Heh, sos burada her zaman sıcak. Ekmeği buraya mı atacağım?
Aynen.
Delirteceğim bizi valla. Of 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 of. Heh.
Sabah dokuzdan akşam on bir on ikiye kadar abi.
Sabah dokuzda geliyorsun ama daha pişmiş olmuyor. on birde mi yerler?
Evet, on birde.
on birde yerler.
on birde dönerimiz hazır.
Akşam.
on bir on ikiye kadar da hazır. Var.
Akşam o on bir on ikiye kalmasınlar. Gelsinler en geç saat onda. Çünkü kalmamışlarsa yıkılırlar. Kalmamışsa döner.
Yetişen yer abi.
He, yetişen yer. Bu da öyle.
Böyle abi.
Bu nedir abi koyduğun?
Pişmiş soğan abi.
Pişmiş soğan. Burada şöyle tavuğun yağları buradan aşağı iniyor. Bu pişmiş soğana lezzet veriyor ustam. Yani fenasın ha, vallahi çok fenasın.
Aynen abi.
Böyle tavuk, kaç gram tavuk girersin ortalama? Pişmiş halini istiyorum.
Aşağı yukarı yüz yirmi gram falan katıyoruz abi.
Çiğ değil. Pişmiş hali yüz yirmi gram ortalama.
Aynen.
Böyle zaten dolu dolu oldu. Şimdi tek ekmek istedim ama bakın kapanacak mı? Ne koydun abi oraya?
Pul biber abi.
Pul biber.
Hafif de kimyon.
Sırada ne var? Heh.
Taze marulumuzdan katalım.
Evet.
Göbek marul.
Evet bu.
Domatesimizi katalım.
Heh.
Ekstra sos isterseniz bir daha katalım.
Olmadan, akşam olmadan.
Çok az abi. Çok ekstra istemem. Az böyle bir şerit daha. Heh. Yeterli.
Ketçap.
Yok abi.
Tamam.
Şu senin dönerinin lezzetini bozmayalım ketçapla. Ama seveni de var şimdi. Saygı duymak lazım tabii ki.
Var var.
Bu bu şekilde hazır. Biraz ısınacak ve saracaksın tahminimce.
Aynen.
Heh.
Biz hazırız.
Hadi bakalım. Bu şekilde hazır. Fiyatı nedir abim?
yirmi iki T L.
Ellerine sağlık. Tadım kısmından devam ediyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Abi bu nedir ya? Ateş gibi. Şöyle bir on dakika bekledik. Bunun şurada durmasın, ayıptır. Çöpe atalım. Bir on dakika bekledik ya. Şunun sıcaklığı üstünde ve hala ateş gibi. Hadi bakalım. Tavuğun terbiyesi böyle bizim Hatay dönerimize yakın ama sosları bambaşka, çok farklı. Şöyle biraz daha. Lezzet olarak İskenderun dönerine böyle yakın diyebilirim ama sosları gerçekten çok farklı bir anlam katmış. Ustam buna özel sos diyebiliriz.
Tabii.
Ben bunu <laughs> ben bunu gerçekten başka bir yerde yemedim. Baharatları biraz farklı, güzelmiş. Ne kadardı? yirmi iki lira.
yirmi iki T L.
yirmi iki lira. Bir de şöyle yanına bir de biber kıtlamak lazım.
Mutluyuz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Evet, son olarak şöyle güzel bir Adana kebap yiyelim. Kebapçı Çilli Ayhan'ın yeri. Kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin şefim.
Hoş gördük. Hayırlı işler. Neler yapıyorsun abi burada?
Sağ ol, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Şimdi elinde bir Adana var. Bir Adana var.
Evet, evet.
Burada ne var? Ne pişiyor burada?
Abi burada ciğer pişiyor.
Ciğer.
Bir elimde de kıyma var. Biz gelenlere hazır yapıyoruz, taze taze.
Taze taze.
Beklemiş yapmıyoruz. Tablacı usulü çalışıyoruz.
Süper. Nedir abi tablacı usulü?
Tablacı usulü her şey natürel abi. Her şey normal, natürel.
Hı hı.
Bak burada İsmail abim var. Yılların eski eskitemediği zanaatkarlardan.
Evet. Buradan böyle alıyor lokma lokma.
Öyle yani. Aynen aynen aynen.
Afiyet olsun.
Aynen eyvallah.
Şimdi abi şöyle bize bir kıyma attın.
Attım abi.
Abi nedir bu kıymanın özelliği? Nedir? Ne etidir?
Abi Adana'da olmazsa olmazımız yumurtalı dediğimiz, koçlu dediğimiz koyun, erkek koyun.
Evet, erkek koyun eti.
Kuyruklu ama merinos değil bak, dikkatini çekerim.
Şöyle gösterelim.
Başkaları karıştırıyor merinosla erkek koyunu. Kuyruklu Adana koyun oluyor.
Evet. Peki.
Kebabı da
Evet.
işlem, biraz da işlem yapacaksın.
Aha. Ne var? İçine ne girer abi bu kebabın?
Güzel Adana. Abi bu kebabın içine sadece ve sadece bizim kök biber dediğimiz, yani şimdi yeni neslinin kapya dediği biber girer.
Kök biber. Evet.
Tuz girer, toz biber girer abi. Başka da bir şey girmez.
Peki makinede mi kıyıyorsun eti?
Şimdi abi makinede kıyılmaz.
<laughs>
Ya olur, olmaz diye bir şey yok.
Heh.
Yani nasıl olur? Sert olur. Adını sen getir. Böyle bulgur gibi dağılmaz.
Özelliği odur ama yani.
Tabi bulgur gibi dağılacak.
Evet. El zırhı olması gerekir.
Dağılmazsa ne yarar? Tabi hepsi el kıyması da olmaz.
Hı hı.
Yarısı makine kıyması, yarısı el kıyması.
Öyle daha mı iyi bir şey oluyor, kıvam oluyor diyorsun.
Tabi. Tabi hamurla, hamurla bulguru düşürün. Hamurla bulguru birleştir, Adana kebabı o işte abi.
Heh. İyi bakalım.
Heh.
Şimdi böyle yağı çekiyorsun oraya.
Evet.
Şu közlere hediye etmiyorsun benim yiyeceğim yağları.
Yok. Yok abi.
Çok güzel.
Yani yeni yetmeler şimdi görüyorum altına şiş dayıyorlar, bilmem ne dayıyorlar. Bırakacaksın abi, kebap dökülüyorsa dökülsün.
Heh, çıkar abi üst şeyin közün üstünden al ye.
Dökülsün. Aynen. Dökülsün abi, Adana kebabı dökülecek ya, bulgur gibi kebap istiyorsun dökülmesin diyor.
Dökülsün.
Olur mu öyle şey?
Olmaz.
Yeri geldi mi dökülecek, yeri geldi mi köze girecek. Biz niye diyoruz tablacı usulü? Her şey natürel abi.
Süper. Olay bu.
Yani.
Orada ne yapıyorsun? Dur ben senin yanına geleyim şöyle.
Burada da taze taze
Burada taze taze salata yapıyorsun.
Evet.
Herkese taze mi yapıyorsun?
Aynen abi. Hiç öyle şey yok yani.
Öyle sabah üç kilo yapayım bitince bir daha yaparım yok.
Yok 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 yok. üç yüz kişi de gelse taze taze abi. Eskiden sok her sokak başında bir tablacı vardı.
Hı.
Tamam mı? Millet acıktığı zaman ya koklardı havayı, öyle bulurdu, ya da taktuk sesini duyardı. Bak sana ben burada kendime ait bir salata hazırlıyorum.
Hı hı.
Sağ ol canım benim, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, sen nasılsın? Bak abi her şey natürel bak, görüyorsun.
Evet. Bunlar pişmeye devam ediyor.
Tabii, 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 tabii.
Böyle dumanlar yoldan müşterileri çeker ha bu kokular. <laughs>
Ee, acılı yer misin?
Az acı olur abi.
Tamam. Şurada sana özel özel acımdan katayım şöyle.
Adana'da olduğumuz belli olsun. Nedir abi özel acın?
Abi Antep.
Biberin mi?
Evet, Antep'ten getiriyorum abi.
Oh.
Adana'da ben biber yaparım derse yalan söylerler abi.
Evet.
Antep'ten gelecek, Maraş'tan gelecek. Herkesin kendi yerinde.
Değil mi?
Herkes kendi meşhur olduğu şeyle mukuf olacak. Her dürümün yanında, her servisin yanında salata veriyorum abi. Ya ya marul salatası veriyorum ya
Ne sıktın abi?
o da bende kalsın abi. O da bende kalsın abi.
Kalsın bakalım.
Şimdi yerken görürsün abi. Lezzeti görürsün abi. Al abi.
Al abi al. Al gözünü seveyim. Oh.
Buyur abi. Yani erkek koyun kuyruğunu alacaksın, kıyacaksın, bitti abi. Bütün mesele erkek.
Aksiyon aramaya gerek yok yani.
Yani bütün mesele tabii.
Usulüyle yap.
Bütün mesele erkek koyun kuyruğu.
Evet.
Ben yıllarımı verdim. elli dört yaşındayım. Bu mesleği çok sevdiğimden geri döndüm bu mesleğe. yirmi iki yıl ara verdim. yirmi iki yıldan sonra geri döndüm. Onu bak birçok kebapçı da bilmez. Kuyruklu koyun siyahına, hani bu damar tıkanıklığı dediğimiz yağ var ya, siyahına onu koymaz.
Evet.
Kuyruğuna çeker.
He.
Kuyruğuna çektiği için bütün lezzeti de kuyruğuna çekiyor. Kuyruk yağında lezzet oluyor abi. Lezzet.
Anladım.
Buram buram lezzet kokuyor abi.
İç yağ var mıdır peki Adana kebabında?
Adana kültüründe asla asla iç yağ olmaz abi.
İç yağ olmaz.
Asla. Buyur abi.
Oh! Yancısı da geldi ve bu
Adana, Adana, Adana kültüründe asla iç yağ. Biz iç yağını mangala atıyoruz.
ma
Getir oğlum. Mangala yağ getir. Mangala yağ ver. Ver oradan yağ.
mangala yağ ver. İç yağları getir.
Heh. Yani biz onu kebaba koyacak kadar daha zenginleşmedik abi.
Evet.
Ha, koyan var mıdır? İlla ki vardır. İlla ki. Aha bu iç yağımız abi bak. Çocuklar getirir. Ben de böyle mangala atarım. Duman çıksın, burcu burcu koksun abi.
<laughs> Çok güzel.
Başka da bir işe yaramaz iç yağı.
Yemeğini ver.
Buyur abi.
Abi ellerine sağlık. Biz tadım kısmından devam ediyoruz.
Afiyet şeker olsun. Ben seni çekeyim, sen de dürümünü ısır.
Yapma.
Döner dürüm kağıdı açmak kadar bana <laughs> keyif veren başka bir şey olamaz ya.
Tamam.
Geldik eski usul Adana kıymasına, Adana kebabına.
Herhangi bir şey var mı?
Şöyle.
Abi şalgamı da.
Heh, bu el yapımı şalgamınız.
Evet abi, el yapmaya çalışacağım.
El yapımı acılı şalgam Adana usulü.
Şey var ya,
Oy oy oy. Ve boğazımız temizlendi. Şimdi bir lokma bundan alıyorum ben.
Bak,
Dediği bulgur gibi dağılan et.
Abi işte şey diyorum, patron ya.
Ve bakın. Hakikaten de dağılıyor. Şöyle bir lokma daha alayım.
Patronun yağı koymuşsun İsmail abi. Ben bak ne yapacağım biliyor musun?
Adana'nın olayı tabii ki
Biraz para ver.
kebabın yanında gelen yancıları.
Tamam mı? Sen onu çal.
Şöyle burada salatası var.
Bunu koyacak sabah Şuradan ekmek var. On dakika.
Çok keyifli. Gerçekten yani bir yemeğin orijinalini eski usul yemek bana çok keyif veriyor.
Bir
Ve doğru yere gelmişiz diyebiliyorum. Suyumuzu da dolduralım.
kırk lira mı?
Kapalı su yok.
O İsmail Afiyet şeker olsun paşam.
Ustam ellerine sağlık. Abi nedir bunun fiyatı böyle?
Abi o bende e, şalgamla beraber kırk beş lira.
Şalgamla birlikte kırk beş lira.
Evet.
Fiyatlar da güzel. Tabii ki Adana böyle. Efsane bir kapanış oldu. Gerçekten çok keyifli bir turun sonuna geldik. Ben bunun keyfini çıkaracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.